Şöyle bir senaryo düşünelim. Çok önemli bir haberi bir arkadaşına mektupla gönderiyorsun. Mektubu postaladıktan sonra ondan bir cevap beklemeye başlıyorsun. Çünkü o cevap gelmeden bir sonraki adımı atamazsın. Peki ya o mektup e, postada kaybolursa?
Olamaz mı? Olabilir.
Ya da arkadaşın mektubu aldı, cevap da yazdı ama bu sefer onun mektubu sana ulaşmazsa ne kadar bekleyeceksin?
İşte o belirsizlik.
Aynen. Pes edip aynı mektubu tekrar mı göndereceksin? İşte bu basit ama inanılmaz can sıkıcı durum aslında her gün kullandığımız internetin en temelindeki bir sorunu özetliyor. Bugün işte bu temel sorunu çözmek için tasarlanmış ilk ve en basit yöntemlerden birini, yani Stop and Wait R Q'yu inceliyoruz. Bilgisayarların internet gibi güvenilmez bir ortamda birbirleriyle nasıl bu kadar hatasız konuşabildiğinin sır perdesini aralayacağız.
Kesinlikle. Bugünkü sohbetimizin merkezindeki soru şu. Güvenilir olmayan parçalardan, yani her an kaybolabilecek, bozulabilecek veri paketlerinden yola çıkıp, kaya gibi sağlam bir iletişim sistemini nasıl inşa edersiniz? Soru bu.
Aynen. Stop and Wait R Q bu soruya verilen ilk ve en ilkel cevap. Önce bu basitliğin ne kadar zarif olduğuna bakacağız, sonra bu basitliğin gerçek dünyada nasıl yetersiz kaldığını göreceğiz.
Ve son olarak da bu yetersizliği gideren o akıllıca çözümleri masaya yatıracağız. İsmi çok basit duruyor. Dur ve bekle. Sanırım ne yaptığını adıyla ele veriyor. Gönderici bir paket veri yolluyor, sonra durup bekliyor. Ama tam olarak neyi bekliyor? Alıcıdan gelen bir mesaj alındı onayını bekliyor. Teknik dilde biz buna acknowledgement ya da daha da kısası A C K diyoruz.
A C K.
Alıcı veri paketini sapasağlam aldığında göndericiye küçük bir A C K paketi yolluyor. Gönderici bu onayı gördüğü anda tamam, ilk mesajım yerine ulaşmış diyor ve bir sonraki paketi gönderiyor.
Bu basit kural anladığım kadarıyla birden fazla sorunu çözüyor.
Hem de iki devasa sorunu. Birincisi hata kontrolü, yani mesajım ulaştı mı kayıp mı oldu sorusunun cevabı. İkincisi ise, ki bu da çok önemli, akış kontrolü.
Akış kontrolü derken yani musluğu kontrol etmek gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Göndericinin alıcıyı veri bombardımanına tutmasını engelliyor. Şöyle düşün, gönderici saniyede bin paket yollayabilir. Ama alıcının işlemcisi belki saniyede sadece yüz tanesini işleyebilecek kapasitede.
Doğru.
Eğer bir onay mekanizması olmazsa, alıcı adeta veriye boğulur, aradaki paketleri kaçırmaya başlar.
Bu dur ve bekle sistemi ise alıcının tempoyu belirlemesini sağlıyor. Ben hazırım, gönder demeden yeni veri gelmiyor.
Yani aşırı kibar ama biraz da yavaş bir sohbet gibi.
Evet, biraz öyle.
Bir saniye, yani hep tek bir paket gönderip beklemek zorunda mıyız? Bu kulağa inanılmaz verimsiz geliyor. Hani onay beklemeden diyelim ki beş paketi ard arda gönderip sonra toplu bir onay almak daha mantıklı, değil mi?
Harika bir noktaya değindin. İşte tam da bu fikir sliding window yani kayan pencere protokollerinin temelini oluşturuyor. Bizim konuştuğumuz stop and wait aslında bu pencerenin boyutunun sadece bir olduğu en ilkel, en temel hali.
En basit versiyonu yani.
En basit versiyonu. O daha gelişmiş yöntemlere gelmeden önce bu en basit hali neden bu kadar önemli, onu anlamamız lazım. Çünkü bu bekleme eyleminin kendisi bile dikkatli bir hesaplama gerektiriyor.
Nasıl bir hesaplama bu? Ne kadar bekleyeceğini nereden biliyor ki sistem?
İşte burada iki kritik kavram devreye giriyor. Yayılma gecikmesi, propagation delay ve gidiş dönüş süresi, round trip time, R T T. Duymuştun bunu.
Yayılma gecikmesi, sinyalin A noktasından B noktasına fiziksel olarak gitme süresi. Işık hızına yakın olsa da okyanus aşırı kablolarda bu süre hissedilir. R T T ise senin paketinin gidip onayının sana geri dönmesi için geçen toplam süre. Tam bir gidiş dönüş yolculuğu. Anladım.
Göndericinin sabır süresi yani zaman aşımı, timeout, genellikle bu R T T'nin iki katı olarak ayarlanır. Bu bir mühendislik kararıdır. Hani ağda bir yoğunluk olur, bir gecikme olur diye bir güvenlik payı bırakılır.
Tamam, yani sistemin temel mantığı oturdu. Gönder, makul bir süre bekle, onayı alınca devam et, kağıt üzerinde mükemmel.
Aynen öyle.
Ama biliyoruz ki internet mükemmel bir yer değil. Peki bu kibar diyalog işler sarpa sarınca ne hale geliyor? Diyelim ki gönderdiğim o ilk paket ağın derinliklerinde bir yerde buharlaştı. Ulaşmadı hedefe. Ne olur o zaman?
İşte o zaman sistem kilitlenir. Teknik dilde buna deadlock diyoruz.
Deadlock, çıkmaz sokak.
Tam olarak. Gönderici paketini yolladı ve onay bekliyor. Alıcıysa hiç gelmemiş bir paketin onayını asla gönderemez. Sonuç, gönderici sonsuza kadar bekler, alıcı da sonsuza kadar bekler. İki taraf da bir sonraki adımı atamaz, iletişim donup kalır.
Aman tanrım, tam bir iletişim kopukluğu. İki tarafta diğerinden bir hamle bekliyor ama o hamle asla gelmeyecek. Korkunç. Peki bu senaryonun bir de madalyonun diğer yüzü var, değil mi? Diyelim ki paketimiz hedefe sapasağlam ulaştı.
Alıcı da görevini yaptı ve o küçük teşekkür notunu, yani A C K'yı yolladı ama bu sefer o teşekkür notu yolda kayboldu.
Başımıza yine aynı dert açılır, hem de nasıl?
Yine mi kilitlenme?
Sonuç yine tam bir kilitlenme ama bu sefer iki tarafın varsayımları tamamen farklı olduğu için durum daha da trajikomik.
Nasıl yani?
Şöyle, gönderici onayı gelmediği için paketinin kaybolduğunu düşünüyor. Alıcı ise paketi aldığını ve göndericinin bunu bildiğini varsayarak yeni paketin gelmesini bekliyor. İkisi de birbirinden habersiz, farklı beklentilerle kilitlenip kalıyorlar.
Bu durumlar gerçekten de iletişimi tamamen durduruyor. Ama bir de üçüncü bir olasılık var ki bu sanki daha sinsi. Ne paketin ne de onayın kaybolmadığı ama onayın o kadar yavaş geldiği bir durum.
Ah, gecikmeli onay.
Mesela göndericinin sabrı tükenmiş, bu işten hayır yok dediği anda kapının çalınması gibi.
İşte orası her şeyin çorba olduğu an. Göndericinin bir zaman aşımı süresi olduğunu konuşmuştuk, bir nevi sabır limiti.
Evet.
Paketi yollar, bekler, bekler ve o süre dolar. Onay gelmediği için ne yapar? Mantıklı olanı yapar ve paketin kaybolduğunu varsayıp aynı paketi tekrar gönderir. Ama tam o ikinci kopyayı yolladıktan bir saniye sonra o inanılmaz geciken ilk paketin onayı nihayet ulaşır.
Bir saniye, kafam karıştı. Gönderici şimdi elindeki onayın hangi pakete ait olduğunu nasıl bilecek? Az önce yolladığı ikinci kopyaya mı ait yoksa saatlerce önce yolladığı ilkine?
İşte sorunun kalbi bu. Bilemez. Büyük ihtimalle bu onayın az önce yolladığı ikinci kopya için geldiğini varsayacaktır. Ve işte o an her şey birbirine girer.
Tüm sıra bozulur yani.
Aynen. Tüm paketlerin sırası bozulabilir, ağa boşu boşuna aynı veri tekrar pompalanmış olur. Tam bir kafa karışıklığı. Anlaşıldı. Yani bu dur ve beklenin saf hali gerçek dünyanın sorunları karşısında çok kırılgan. İşte burada sanırım ismindeki o sihirli üç harf devreye giriyor. R Q, Automatic Repeat Request, yani otomatik tekrar isteği.
Bu basit protokole eklenen bir zeka katmanı gibi mi? Az önce saydığımız bu kilitlenme ve kafa karışıklığı sorunlarını nasıl çözüyor bu sistem?
İlk ve en önemli çözüm az önce sorun olarak bahsettiğimiz zaman aşımı timeout mekanizmasının bir kural haline getirilmesi. Bu kilitlenme sorununu kökünden çözüyor.
Artık sonsuz bekleyiş yok.
Yok, gönderici artık sonsuza kadar beklemek yerine her paket gönderdiğinde bir kronometre başlatıyor. Eğer onay belirlenen süre dolmadan gelmezse en kötüsünü varsayıyor. Paket mi kayboldu, A C K mi kayboldu bilmiyorum ama bir sorun olduğu kesin diyor ve paketi tekrar gönderiyor. Artık pragmatik bir sabırsızlık var.
Bu harika. Kilitlenme sorununu çözdük. Ama bu başka bir sorunu doğurmuyor mu? Az önceki senaryoyu düşünelim. İlk paket aslında ulaştı, sadece onayı kayboldu. Zaman aşımı devreye girdi ve gönderici aynı paketi tekrar yolladı. Şimdi alıcının elinde aynı paketten iki tane var. Evet, bu büyük bir sorun.
Alıcı gelen bu ikinci paketin yeni bir bilgi mi yoksa eskisinin can sıkıcı bir tekrarı mı olduğunu nasıl ayırt edecek? İşte burada mühendisliğin o minimalist zarafeti devreye giriyor. Çözüm o kadar basit ki ilk duyduğunda bu kadar mı yani diyorsun. Sıra numaraları, sequence numbers, nedir o?
Gönderici her paketi sıfır ve bir olarak etiketliyor. Bu kadar. Paket sıfırı gönderiyor, sonra paket biri, sonra tekrar paket sıfırı, sonra yine paket bir. Sonsuz bir sıfır bir döngüsü.
Bu inanılmaz. Yani tüm bu kopyalanmış veri sorununu, bu duplicate karmaşasını çözmek için gereken tek şey sıfır ve bir arasında gidip gelmek mi? Gerçekten akıl almaz. Ben çok daha karmaşık bir sayaç falan bekliyordum. İşte mühendisliğin güzelliği de bu ya. En basit mekanizmayla en büyük etkiyi yaratmak. Alıcı paket sıfırı başarılı bir şekilde aldığında artık beynine şunu kazıyor. Bir sonraki beklediğim paket bir numaralı paket. Tamam.
Eğer ağdaki bir sorun yüzünden gönderici zaman aşımına uğrayıp paket sıfırı tekrar gönderirse alıcıya ne gelir? Yine paket sıfır.
Ama o bir bekliyordu.
Aynen. Alıcı pakete bakar, ben bir bekliyordum, bu sıfır, demek ki bu bir kopya der, paketi anında çöpe atar. Ama gönderici boşuna beklemesin diye bu kopya pakete yine de bir onay yollar. Böylece gereksiz veri işlenmemiş olur ve iletişim akmaya devam eder.
Daha iyice, gerçekten daha iyice paketin üzerindeki o tek bitlik bilgi alıcıya bunun yeni haber mi yoksa eski haberin tekrarı mı olduğunu söylüyor. Peki bu mantıkla onay mesajlarının da bir numarası olması gerekmiyor mu? O gecikmeli onay sorununu çözmek için.
Kesinlikle. Bu da bulmacanın son ve en önemli parçası. Onay mesajları da bir sıra numarası taşıyor ama burada çok kritik ve zekice bir detay var.
Nedir o?
Alıcı aldığı paketin numarasını onaylamıyor. Onun yerine bir sonraki beklediği paketin numarasını onayla birlikte gönderiyor.
Nasıl yani?
Alıcı sıfır numaralı paketi başarıyla aldığında E C K sıfır yani paket sıfırı aldım demez. Onun yerine E C K bir yollar.
Vay canına, çok zekice. Bu mesaj göndericiye aynı anda iki şey söyler. Birincisi, sıfır numaralı paket bana sorunsuz ulaştı, için rahat olsun.
İkincisi ise artık bir numaralı paket için hazırım, onu gönderebilirsin. Tek taşla iki kuş.
Aynen. Bu sayede o gecikmeli onay sorunu da çözülmüş olur. Çünkü gönderici paket sıfırı gönderdikten sonra hep A C K bir bekler. Gecikmiş bir A C K sıfır gelse bile onu dikkate almaz. Çünkü o zaten geçmişe aittir.
Anladım. Özetle sonsuz beklemeyi önlemek için bir zamanlayıcı, kopyaları ayırt etmek için de sıfır bir gibi basit sıra numaraları ekleyerek o kırılgan diyaloğu gerçek dünyanın kaosuna dayanıklı, güvenilir bir sisteme dönüştürdük.
Aynen öyle.
Kaybolan paketler, kaybolan onaylar, geciken onaylar, artık hepsiyle başa çıkabiliyoruz. Ama en başta bunun yavaş ve verimsiz olduğundan bahsetmiştik. Madem her şeyi bu kadar güzel çözdük, verimsizlik sorunu nerede?
Verimsizlik, protokolün isminin içinde ve ruhunda gizli. Dur ve bekle. Gönderici, zamanının ezici bir çoğunluğunu aktif olarak veri göndermek yerine pasif bir şekilde bekleyerek geçirir.
Doğru.
Bir paket yollar ve o paketin onayının okyanusu aşıp geri gelmesini beklerken, o koca iletişim kanalı, o devasa fiber optik kablo tamamen boştur, atıl durumdadır. Bu, özellikle uydu bağlantıları gibi gecikmenin yüksek olduğu durumlarda tam bir felakettir.
Yani elimizde saniyede gigabitlerce veri taşıyabilecek on şeritli bir otoyol var ama kurallar gereği otoyolda aynı anda sadece tek bir arabanın bulunmasına izin veriyoruz.
Mükemmel bir benzetme.
O araba hedefine gidip oradan bir de geri dönüp vardığını haber verene kadar ikinci araba gişelerde beklemek zorunda. Otoyolun geri kalanı ise bomboş.
Tam olarak yaşanan bu. O boş kalan otoyol, boşa harcanan kapasitedir. İşte bu yüzden bu protokol, gidiş dönüş süresinin çok çok kısa olduğu yerel alan ağları, LAN gibi yerlerde, yani otoyolun çok kısa olduğu durumlarda fena sayılmaz.
Çünkü bekleme süresi çok az.
Aynen. Ama internet gibi küresel ve gecikmeli ağlar için acı verici derecede yavaştır. İşte tam da bu verimsizlik sorununu çözmek için o otoyola aynı anda daha fazla araba sürmeye izin veren Go Back N ve Selective Repeat gibi daha gelişmiş protokoller icat edilmiştir.
Onlar otoyolu daha verimli kullanıyor.
Kesinlikle. Onlar o on şeritli otoyolu gerçekten de on şeritli gibi kullanmanın yollarıdır.
Kısacası Stop and Wait A R Q belki de bir spor araba değil ama bizi A noktasından B noktasına hatasız götüreceğini garanti eden son derece güvenilir eski model ama sağlam bir kaplumbağa.
Çok iyi benzetme. Yavaş da olsa iki bilgisayarın güvenilmez bir ağ üzerinde birbirine güvenmesini sağlayan en temel yapı taşı.
Kesinlikle.
Bu güvenilir olmayan kaotik parçalardan, yani kaybolabilen, bozulabilen veri paketlerinden oluşan bir sistemden Birkaç basit ama sağlam kural ekleyerek nasıl güvenilir ve öngörülebilir bir bütün yaratılabileceğinin ders niteliğinde bir örneği.
Her gün kullandığımız o karmaşık dijital iletişimin perde arkasında en temel seviyede işlerin nasıl yürüdüğünü anlamak için mükemmel bir başlangıç noktası.
Kesinlikle öyle. Ve son olarak üzerinde düşünebileceğin bir fikir bırakalım. Bu konuştuğumuz sistemin tüm güvenilirliği, göndericinin zamanında bir haber alamazsa en kötüsünü varsayması üzerine kurulu. Evet, bu çok önemli bir nokta.
Veri mi kayboldu, onay mı kayboldu emin değil. Tek bildiği bir sorun olduğu ve yeniden denemesi gerektiği. Bu başarısızlığı varsay ve tekrar dene prensibinin sadece ağ protokollerinde değil, yazılım tasarımından proje yönetimine, hatta insan ilişkilerine kadar karşılaştığın diğer karmaşık sistemlerde bu prensibin izlerini nasıl görebilirsin?
Başka nerelerde bir işin hiç yapılmaması riskine karşı ara sıra iki kez yapılması daha akıllıca bir stratejidir?